Takıntı problemi yaşayan kişiler çoğunlukla bir sorun üzerine çok fazla düşünmenin sorunu çözeceği yanlış inancına sahip. Bir konu üzerine ne kadar çok araştırma yaparsanız zihniniz o kadar çok konuyu gündeminde tutar. Takıntıda kişiyi rahatsız eden önemli sorunlardan birisi de rahatsız edici düşüncenin zihne gelmesidir. Yani bizim çok fazla düşünmemiz problemin zihne daha fazla gelmesine neden olur. Bu da sizi daha fazla rahatsız etmesi demektir. Yani bir problem hakkında çok düşünmen onun çözümünü kolaylaştırmaz fakat hissettiğiniz rahatsızlık düzeyini artırır. Hatta şöyle bir sonuç da doğurur. Rahatsızlık artınca fazla düşünme sorunu çözmeyi kolaylaştırabilir yanlış inancından dolayı daha fazla düşünmenize neden olur. Sorunun üzerine çok fazla düşünmenize gerek yok. Yeteri kadar düşünmeniz sorunu çözmeniz ya da farklı yollar bulmanız konusunda size yardımcı olacaktır. Sürekli aynı şeyleri tekrar tekrar düşünmeyi bırakırsanız sorunla daha güçlü baş edersiniz. Buradan çıkaracağımız sonuç, sorunu çok fazla düşünmek çözümü kolaylaştırmaz.